Arkadaşlar bugün bir sürü boya yapıyoruz. Bakın Yavuz ile. Bir de şu var, bir de makarna var, bir de ip var, bir tane de kitapları var.
Evet. <laughs> Benim kitaplarım gözükmüyor. Elif Ece, ne yapacaksın bugün?
Makarna boya.
Makarna boyayacaksın. Sonra...
Şu anda boyumuza takacağız.
Evet, sonra ipe geçireceğiz değil mi? Sonra kolye yapacağız.
Evet. Evet, şu anda buraya, bir sürü buraya açacağız, bir sürü buraya açacağız, bir sürü de buraya açacağız, bir sürü buraya.
Ha, bileklik de yapacaksın.
Evet.
Anladım. Peki boyamaya başla istersen. Yavuz Ali başlamış bile makarnasını boyamaya.
Hmm, çok komik başlamış.
Yavuz Ali, sen ne yapıyorsun?
Hı. Bak.
Makarna mı boyuyorsun?
Anne gör, al sana boyuyorum ama.
Arkadaş baksın mı? Ne diyorsun arkadaşa? Hı? Boyama mı yapıyorsun sen?
Hı? Anne.
Efendim?
Evet. Boyama yapıyor. Yedişer para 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 yedişer para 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 güneş gözümü yap. Güneş gözümü yap. Bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar anda şişe çarpar.
Boyadığınızı bunun üzerine koyun, burada kurusun.
Bir burada mı?
Evet, boyadıklarını buraya koy ki karışmasın.
Sonra bizim ay benimki yeşil oluyor.
Yavuz Ali, sende de var yeşil renk. Niye ablandan alıyorsun? Ha? Elimizi değil makarnayı boyuyoruz. Hadi bakalım. Bak Ece boyadı. Aa, çok güzel olmuş. Harika olmuş. İlk yeşil boncuğumuz geldi.
Kolum, kolum boyun.
Bir şey olmaz. Ee, şeyden sonra yıkarız, boyamamız bittikten sonra.
Hı?
Aferin, Yavuz Ali de çok güzel boyadı. Harikasın Yavuz Ali.
Anne. Yavuz'u boyamış.
Aa.
Yavuz'u buraya koy diye koymadım.
<laughs> Elif Ece, istersen boyanı biraz ortaya getir. Yavuz Ali kendi boyasıyla değil, senin boyanla yapmak istiyor. Parmağımızı boyamıyoruz değil mi Yavuz Ali?
Evet ama o boyuyor.
Evet.
Geçiriyor.
Evet, makarnalarımızı boyadık. Değil mi?
Bakın evet.
Rengarenk çok güzel görünüyorlar. Tabii Yavuz Ali sandalye, duvar hiçbir yer bırakmadı. Her yeri boyadı.
Evet duvar buralara da boya.
Evet, peteği de boyadı değil mi?
Evet.
Sen devam et bakalım Elif Ece.
on iki tane üç tane ben daha yapmışım.
Evet. Hadi bakalım, çok güzel bir kolye olacak.
Bu bir bura başka, bura başka, bir de buraya.
Rengarenk. Tamam. Önce kolye yapalım.
Buraya bir, buraya bir sürü, bu, buraya da bir sürü, bir, bir de buraya da bir sürü, buraya da bir sürü, buraya da.
Elif Ece bayağı ilerledi.
Anne bak.
Evet, Yavuz Ali de yapıyor. Yavuz Ali tabii biraz kendini de boyadı. Her yerini boya yaptı, değil mi?
Evet. İlk kucağına gel dedi.
Evet anneciğim. Hadi bakalım.
Ben ikisi birden bakıyor. Bakın ikisi birden.
İkisi birden mi takıyorsun?
Evet, gel bak, yaklaşın.
Evet, Yavuz Ali de çok güzel yapıyor.
Abi yaklaşıyorsun sen bana bak.
Bakayım, yakınlaştırayım.
Ay.
Oo, hem kırmızı hem yeşil. Süpersin tatlım. <laughs> Hadi boyanızı bitirin. Makarnalarınızı ellerinize yıkayın. Her yeriniz boya olmuş.
Tamam.
Aferin. Yavuz Ali de takıyor. Öğrenmiş ablasından.
Çünkü ben onu öğretmiştim.
Aferin sana.
Babam da öğretmiş.
Kızım her şeyi öğretiyor kardeşine.
Bak ben böyle böyle bırak dedim, böyle yapıyor.
Evet.
Uy.
Aferin sana.
Senden de öğrenmiş. Çünkü sen yaptın ya.
Evet anneciğim, benden de öğreniyor.
Abi boyu ölçelim.
Hepimizden öğreniyor.
Boyu ölçelim.
Oo, tabii ki seninki daha büyük.
Evet, ben kazanacağım çünkü.
Daha uzun. Değil mi?
Ben kazanacağım anne.
Kardeşinki henüz o kadar uzun olmadı.
Ben. Ay ben kazanacağım. Biraz geriye gittim.
Bakacağız, göreceğiz artık. Kolyelerimiz bitti.
Böyle. Kore'de bir işte bakın.
Elif Ece'ninki daha uzun oldu. Yavuz Ali'ninki biraz daha kısa oldu. Bakayım Yavuz Ali kolyene.
İki çıkabilir.
Aa, çok güzel. Elif Ece bakayım. Bir göster arkadaşlarına.
Bakın.
Oo, rengarenk.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yorumumu almayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bakın ben yarın bunu yapmıştım.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay yap Elif Ece.
Bye bye.
Yavuz Ali sen de bay bay yap. Öpücük de atın bakalım. Tamam. Şimdi doğru elleri yıkamaya. Hadi hoşça kalın.
Bye bye.